Herkes fotoğrafı görmek zorunda. Seçim gününe kadar, söyleyeyim, seçim gününe kadar her türlü pisliği yapmayı deneyecekler. Her türden pisliği yapmayı deneyecekler. Mayıs on dört, akşam saat on yedi, sandıklar kapandı. üç beş saat sonra sonuçlar açıklandı. Erdoğan kazandı. Hepsi sıraya girip Erdoğan'ı tebrik etmek için birbirleriyle yarışacaklar. Tüm saldırılarını, her şeyi geri çekecekler. Çünkü artık el sıkışmaktan, uzlaşmaktan, Erdoğan'la yan yana olmaktan başka çareleri kalmayacak. Çünkü yani süre onlar için de daraldı. Bu son çırpınışları yani. Türkiye'yi bu süreçte durdurabilir miyiz, durduramaz mıyız? İçerideki dostlarımızla kol kola Erdoğan'ı devirebilir miyiz, deviremez miyiz? on beş Mayıs sabahı da ya biz ne yaptık ki Türkiye'nin dostluğu, Türkiye'de güzel bir seçim olmuştur bilmem ne vesaire falan diyecekler. O yüzden, o yüzden herkes çok uyanık kalmak zorunda. Altını çizelim. Bu arada bu arkadaşlar adaylarını açıklayamadılar ya. Ha, bu adaya gelmeden önce İstanbul'da yine, hani programın başında bu kez vermedim onu. İstanbul'da yine e, Bahçeşehir'de otobüs bozuluyor. Bir saat insanlar içerisinde mahsur kalıyor. Bir video var, izleyin, bir şey söyleyeceğim.
Diye gelen İ B B arabasına bindi. Şoförü çaresiz, yazık. İnsanlar itemiyor, araç çok büyük.
Ya nasıl kanıksamışlar yahu? Nasıl kanıksamışlar? Diyor ki insanlar itemiyor diyor. Araç çok büyük diyor. Küçük olsa itecekler. İte ite götürecekler. Ya sizin göreviniz mi? Ey on altı milyon İstanbullu. Videoyu çeken adamcağız kanıksamış. Ya diyor araç çok büyük, o yüzden itemiyorlar. Ha küçük olsa, körüksüz olsa itecekler yani. Bu da sıkıntı olmayacak. Sıkıntı itememeleri, büyük olmaz. Nihayet şöyle bir yol, yani nihayet değil mi de şöyle bir yola başvurdular. İ E T T Genel Müdürü, mevcut Genel Müdürünü Alper Bilgili'yi emekli ettiler, şutladılar, değiştirdiler yani. İ E T T Genel Müdürünü değiştirdiler. İ B B Genel Sekreter Yardımcısı Buğra Gökçe'yi Alper Bilgili'nin yerine atadılar. Yani tüm bunların sorumlusu olarak Genel Müdürü gösterdiler, onu değiştirdiler. Kafayı değiştirin, kafayı. İ E T T Genel Müdürünü değiştirerek olmaz bu iş. Kafayı değiştirin. İstanbul otel olarak, otel olarak kullanmayın. İstanbul'da görüyorum şimdi sağda solda. İstanbul'a hoş geldiniz Sayın Belediye Başkanımız pankartları asılı. Emin ol beni övüyor, beni seviyorlar da o pankartları astılar zannediyordur ha. Mesajı algılamamıştır. Ara sıra İstanbul'a uğruyor. Şimdi bu Buğra Gökçe daha önce İzmir'de genel sekretermiş. Gelin, varın, halinizi siz düşünün. Yani anladınız siz mesajı.
Ankara'da C H P Genel Merkezi'nde on ikinci katta Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu'nun da katıldığı yaklaşık iki buçuk saat süren bir toplantı gerçekleştirmiş. Seçim toplantısı. İmamoğlu orada seçim kampanyası makinesini adını verdiği bir, e, bir şeyler anlatmış yani. İşte şöyle yapacağız. Ben İstanbul'da böyle yaptım, kazandım. İşte siz de böyle yaparsanız kazanırsınız falan anlamına gelecek bir şeyler anlatmış. İki buçuk saatin de İstanbul'a ayırsa keşke de şu rezillikleri yaşamasak. Aha da kar geliyor. Herhalde geliyor bak bu sefer. Yani e, cumartesi, pazar ama özelde pazartesi günü kar yağışı olabilir. Okulların da tatil edilme ihtimali var. Ne zaman belli olur? Pazar günü belli olur kar yağışına göre. Yani sömestr tatili bitiyor. E, tam okul açılacakken kar yağışı başlıyor. Muhtemeldir ki, muhtemeldir ki demiyorum ama hani beklendiği gibi bir kar yağarsa önceden ilan etsinler ve okulları tatil etsinler. Kar, yani İstanbul'da büyük şehirlerde işte böylesi kar yağışları e, sırasında veya sonrasında hayat felç oluyor malumunuz. E zaten bunu yönetemediği İstanbul'da felçten öte yani. Yoğun bakıma giriyor. Yazık, o çocuklara yazık. Öncesinden Sayın İstanbul Valimiz Ali Yerlikaya'ya buradan selam olsun. Çalışkan bir validir Ali Yerlikaya. Buradan selam olsun. Okulları önceden tatil etsin. Ankara'nın Ankara okul <laughs> Ankara'nın valisi daha önce İstanbul valisi Vasip Şahin. Ee, öğrenciler onu çok seviyordu. Kar yağdığında hemen bir kontak sosyal medya üzerinden. Biz de öyleydik. Kar yağsa da okullar tatil olsa falan diyorduk. Öyle. Evet, orada bunlar yaşanıyor. Bu arada şimdi sıkı durun. Altılı Masa'da hani dün bir yayın yapmıştık C H P'den Meral Akşener'e yönelik. Sen bilirsin, kapıyı gösteren, güle güle diyen tonda imalı açıklamalar gelmeye başlamıştı. Yetmedi. Halk T V'de, Tele bir'de, şurada burada bu C H P'nin yandaşı kanallarda son günlerde şöyle bir hikaye dillendiriliyor. Dikkat edin, göreceksiniz. Yani sağda solda dikkat edin. Gidin seyredin anlamında söylemiyorum. Diyorlar ki ya bu Temel Karamollaoğlu yüzde bir, Davutoğlu yüzde bir. Bu Gültekin Uysal, hani bunun ederi bile yok ee, oy sandık açısından. E şimdi bunlarla beraber mi ülke yönetilecek? Öyle şey olmaz. Onlara bir gözdağı. Sizi kovarız ha. Sizi de kovarız. Bak Meral Akşener'e ki biz res çekiyoruz. Sizi hayli hayli göndeririz. Bir ederiniz yok. Öyle yirmi milletvekili isterim. yirmi beş milletvekili isterim. Burasını ben söylüyorum.
Diye pazarlık yapmaya kalkışmayın diyor. Aday açıklanamamasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Bu pazarlığı aşamıyorlar. Yani tamam bir mutabakata varalım, ondan sonra senin adaylığına evet deriz diyorlar. Davutoğlu yirmi beş milletvekili istiyor. Ali Babacan yirmi beş milletvekili istiyor. Temel Karamollaoğlu yirmi beş istiyor ama yirmiye razı. Birkaç tane de Gültekin'e verirlerse en az yetmiş milletvekili vermeleri gerekiyor. yetmiş milletvekili demek C H P'de milletvekili olmayı bekleyen yetmiş kişinin listelere girememesi demek. C H P'de milletvekili olmayı bekleyen yetmiş kişinin listelere girememesi demek ne demek onu siz düşünün artık. Karışmış ortalık. Davutoğlu...
Normalde yarısı.
Efendim?
yüz otuz milletvekili, yüz yetmiş yarısı yani.
Evet. Tabii. Yani C H P'nin halihazırda yüz otuz milletvekili var. Hadi yüz kırk olsun, yüz elli olsun. Yarısı demek bu yani. Nasıl olacak? Kemal Bey diyormuş ki şeylere, milletvekillerine, siz milletvekili olmayı falan düşünmeyin. Sizin gözünüz bakanlıkta olsun. Bakanlık e, hesapları yapın anlamına gelecek cümleler kuruyor.
Arttıracak.
Tabii yüz, yüz bakanlık sayısı yaparsın. yüz, tamam mı? Çer bakanı, çöp bakanı, ot bakanı, bakanı yaparsın. Hey Allah'ım yarabbim. Davutoğlu dün ağzından kaçırdı muhtemelen. Yayında diyor ki ya diyor hani seçilsek de ülkenin asıl zorluk o zaman başlıyor. Seçimden sonra bu yani. Yönetmek kolay değil falan diyor, tamam işte. Yönetmek kolay değil değil, yönetemezsin. altı tane eş başkan, eş cumhurbaşkanıyla bu ülkeyi yönetemezsin. Bakanlıktan başka bir derdi olmayanlarla, makam koltuk hırsı olanlarla ülke yönetemezsin. Avrupa'dan aferin almak için takla atanlarla ülke yönetilmez. Bak, Hürkuş motorunu çalıştırdı. İlk yerli ve milli jetimiz. Maşallah. Motoru çalıştırdı. Ne zaman? İlk uçuşu on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde semalarımızda göreceğiz inşallah.
on sekiz Mart.
Gelecekler. Bunları da durduracaklar. Ha, yani aferin almak için, yani suçları yok. Kendilerine bir destek veriliyor. Bu desteği alabilmek için, aferin alabilmek için Hürkuş'u da durdurur, Kızıl Elma'yı da durdurur, İHA SİHA'yı da durdurur, hepsine dokunur. Yapar. Yapmak zorunda daha doğrusu. Yapar, yapmak zorunda dediğime bakmayın. iki yüz kırk sayfalık o neydi? Ortak mutabakat bilmem zımbırtısını okuyun görürsünüz yani.